Toplumda her on kişiden bir tanesinde diyabet, her yirmi kişiden bir tanesinde de demans mevcut. E, demansın da e, kendi arasındaki sınıflandırmalara baktığımızda yüzde altmış ile seksenini Alzheimer hastalığı oluşturmakta. E, Alzheimer hastalığının nedenlerine bakıldığında çok az bir kısmı e, genetikle ilişkilendirilmiş, e, büyük bir kısmı e, metabolik sendromla ilişkili. Metabolik sendromun parçalarına baktığımızda da e, diyabet, obezite, hipertansiyon, hiperlipidemiyi görmekteyiz. E, yapılan çalışmalarda e, insülin direncinin karaciğerde amiloid plaklarının temizlenmesiyle ilgili bir proteinin yapımını azalttığı gösterilmiş. Yani insülin direnci olan kişilerde yüzde on altı oranında bir e, demans saptanmış. Buradan yola çıkarak e, metabolik sendrom ve insülin direncine yol açan faktörlerden uzak durmamız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi, en önemlisi şeker. Ee, yüksek şeker alımında e, vücutta e, karaciğer yağlanması, demans riski artmakta. E, şekerin kendi arasında değişik tipleri var. Her şekeri yememeli miyiz? Hayır, öyle bir şey de yok tabii. Karbonhidratlar vücutta beslenmemizin e, temel yapı taşlarından bir tanesi. Ama burada glisemik indeks önemli. E, monosakkarit, disakkarit, polisakkarit şeklinde üç üç şekil karbonhidratla besleniyoruz biz. Burada e, yüksek glisemik indekse yol açabilecek, vücutta insülin direncine yol açabilecek asıl e, korkmamız gereken şeker, e, hazır ve işlenmiş gıdalarla aldığımız e, fruktozdan yüksek e, şekerler. E, onun dışında e, mesela baklagillerde de şeker var ya da meyvelerde de şeker var. Bu şeker daha masum. Ama e, insülin direncine oluşturan e, temel şeker, glisemik indeksi yüksek olan şekerler. Vücutta insülin direnci geliştiğinde beyin fonksiyonları da etkilenmekte. İkinci bir e, buradaki neden de insülin direnci olan kişilerde e, bütün vücuttaki damar sistemleri etkilenmekte. Aynı şekilde beyin damarları da etkilenmekte ve endotel hasarı dediğimiz e, hasar ortaya çıkmakta. Endotel hasarıyla beraber beyinde yer yer küçük infarktlar oluşmakta. Bu da kişide e, zihin fonksiyonlarında bozulmaya yol açmaktadır.